Kapat.
Seviyorum.
Kartal. Zu Adler.
Hm.
Aha. <laughs>
Neredeydi Çabuk abi? Kim öldü?
Ana adam yanında lan.
Keine Ahnung, ich lebe noch. Was heißt die andere Frage?
Unterhaus. Unterhaus, A Haus. U B Haus.
Wo jetzt? <laughs> Aus, B aus.
B, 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 B.
Wir leben noch. 3 auf 1.
Benim yanımda.
Ben bu map'i seviyorum ya.
Ist gut ya.
<coughs> Vallahi. Karışık map değil abi. Bir sağ bir sol bir orta. Tak tak tak. Bir de kısa.
Hm. Ich muss, glaube ich, meine Sicht ein bisschen kleiner machen. Çok, çok yakın gösteriyor.
Dann mach auf 110.
100, 115'teydi galiba zaten onun.
115.
Ya 115 olacak ya 120 mi aldım geçen? Keine Ahnung. Ich muss mal gucken.
Also das geht nicht mehr dann. 120 ist das weiteste.
Höchste ya. Değil mi ya? 120 yaptım ya da 115.
Er liegt da. Vor Treppe. Emre links, er ist schon durch, glaube ich. Treppe, aynen.
Okay, da, den haben wir. Wo ist er?
Aynen o da.
Bombe liegt bei mir. Der ist bei mir Mitte. Der geht bei uns.
Ja, mit gidiyor.
Campiu. Franzosen. Campiu.
Hm. Ampere.
Vor dir, ne var ne var? Ha.
Gördüm onu.
Biraz geç gördün. O seni görmedi. Dua et. <laughs>
Wie gesagt, wenn die die Bombe nicht haben, liegt es Mitte, in der Ding, links in der Ecke.
Noch einer.
Almıştır onu. Hier in der Ecke oder was?
Keine Ahnung. Hier links in der Ecke.
Ben B'deyim.
Evet, sağında ses geldi. Rechts, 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 rechts. Ne o? Aynen orada ses geldi.
Bomba burada.
Das liegt immer noch da.
Rechts, rechts, rechts. Der ist rechts im Raum. Jetzt der rechts draußen. Aynen. Orada. Solda, sol. Jetzt links. Ja, bizim adammış.
Mustafa.
Ne bu A'ya bak sen. B'de kim, B'ye bak. A'da kimse yok.
Abi Bombe liegt Soße hier.
Bomba burada.
Bak su almamışlar almamışlar.
Bomba istemiyorum.
Er kommt.
Mustafa sen de bombaya doğru koş.
Mustafa deli dana gibi arıyor amına koyayım. <laughs>
Vallahi bulamadım. Koşturuyorum koşturuyorum. Bir sağa bir sola.
Kime çekmiş?
Oğlum bari şey al ninja. Kaçıncı leveldesin?
Ya alamıyorum ki. 36 mı 37 mi ne?
53.
<coughs>
Der braucht noch 15 Level.
Abi ondan sonra daha oft açabiliyorum değil mi onu?
Ja, 53 ist er dann immer frei. Wenn du Prestige drücken willst, musst du Ding, dann kriegst du so wie einen Token, dann kannst du es immer freischalten.
Hı hı. Mitte, Frank.
Oğlum A'da bir var mı?
Oh, adama bak ya.
Emre abi bir kişi daha geliyor olabilir buradan.
Buradan, buradan geldi. Er hat die Bombe, Alter.
Adam gel bombayı götürüyor ya.
Leg doch die Bombe hin.
Oh, das ist eine Transporter B außen. A außen meine ich.
E außen mı?
A außen.
Kaç kişi yaşıyor?
Letzte.
Okay. Ah ja, du nervst, Junge.
Şafak abi ne yapıyor? Mustafa diyordu kendisi soru yapıyor. Yat buraya Şafak abi. Buraya yatma bak. Camın altına git.
Emre abi zaten burada ya. Sen ne yapıyorsun burada Şafak abi?
Sağında, sağında, sağında Şafak abi.
Git.
Sağında. Dün Vorrat aldım. Şey geldi. Diese eine Waffe, wo du komplett durchgucken kannst. Adamı öldürebiliyorsun ya.
Sniper.
Ya.
Hm.
O geldi. Zwei, dreimal benutzt. Ondan sonra Waffenwechsel yaptım.
Mitte.
Nereden bu?
Sağında.
He, beni vurdu. Bizim spawn'da.
Ach Mann.
Nein.
Oo.
Tam şeyi bize ach, einsetzen yapacaktım ya. Ich hoffe, dass es nicht weg ist. Diese Roboter var ya.
Wie kommt da aber Mitte durch?
Aber keiner in der Mitte war.
Kommt keiner Mitte. Ja, dann mache ich Mitte.
Demiyorsunuz arkadaş arayını benim. Ben de ortalarda koşuyorum amına koyayım.
Abi, Şafak abi, du bist allein.
Aber ich habe diese Roboter. Hemen ölmeyin ha.
Tamam. Biraz bekle, hemen yolla.
Ben direkt orta yapıyorum.
Hey yol. Yapacağım zaten. <laughs> Zaman geçsin ya 10 saniye.
Raketenwerfer, du kleiner... İki kişi. Ach, du hast Hund. Ah nein, du hast Schlüssel. Oha, was kommt da raus?
<laughs> Keine Ahnung.
Juggernaut ist das.
Aynen genau gibi bir şey.
Sonda.
Ortada ortada Esmet'i.
Kannst mich ziehen.
Öldür onları.
Oh.
Hepsini vur amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Hepsini vur.
Der war im Wasser, geht einer.
Masada.
Ya ama adam nereye gitti?
Burada yok, burada yok. Yapmış in der Mitte geholt.
Nein, nein, Wasser ist einer.
Wasser mı?
Çıkmadı belki masada.
Im Pool meine ich.
Oğlum adam gelişini duyuyor zaten. Çıkmaz gibi. <laughs>
<laughs> Kaç yaşıyor?
Neresi?
Einer, das war der im Pool.
O masadaydı, şeyde pooldaydı.
1 auf 1.
<laughs> Nasıl koşuyor? <laughs>
Du kommst da nicht hoch. Ah doch, jawohl.
Gir suyun içine.
Burada soldan gir.
Bu
Er ist abgehauen.
Ya beni öldürme.
Oğlum bu var ya bir deli. Aa orada! Peşine ver. Sağ yap, sağ yap.
Nein, beni vurdu. Beni vurdu.
<laughs>
Deswegen bin ich gestorben.
Nein, nein, das war fertig. Nein, nein, das hat schon Zeit.
Hey, der ist hier, der ist hier, dikkat et.
hemen önünde burada. Çık arkadan.
Du musst ihn holen.
Kaç saniye?
10, 15.
Der ist auch bestimmt zur Bombe gerannt.
Bomba nerede?
Bei B-Bombe.
Çabuk çabuk.
Kaç saniye?
Bombayı biz kuracağız.
10.
Komm, schaffst du.
Nein.
Cama bak, cama bak.
Doch, wenn du direkt anlegst. Nein, zu spät.
Nein.
Kaymayacaktım.
Aa.
Nein, nein.
Kaydın, das hat sich demoliert.
Schade.
Also das kommt von Vorräte los. Krass.
Ja, ja.
<laughs> Peşine ver. <laughs>
Nevzat abi heyecana geldi. Bir baktım herkes öldürüyor.
Heyecan mı? Şafak abi heyecanı geldi.
Herkesi vur amına koyayım. <laughs> Haha du Affe, diesmal nicht. Ortaya raket Adam bizim orada lan. Der ist bei uns am Spawn.
Nasıl bağırıyor?
Schon wieder. Ne zaman geldi oraya?
Keine Ahnung, Alter, arkamdan gelip vurdu. Vur. Ben hemen geliyorum şu Käse kokuna bakayım.
Kaç kişi? Einer noch.
Bomba burada mı ya? Bomba burada. Bomba ist bei B wieder.
B? Ich komme rüber. Im Fenster.
Ich bin am Dings, an der Ecke. Camın altındayım.
Ben de B bombaya bakıyorum. Aha, B bomba lang. Şeyin arkasında.
Platzın orada mı?
Hı.
Gelsin o zaman. Camdan gelebilir. Emre oraya bakabiliyorsan.
Emre abi solunda.
Ja, ich guck, alles gut.
Solunda arkada. Hı.
Geliyor.
Geliyor sanda.
Gel, geçti.
Oy, die çok gördü beni. Der geht an die Bombe. Dedim, hey, der hat sich auf einmal gedreht, Alter. Tam den Visier yedim. Aldı beni.
Wir haben einen Zuschauer. B'de kimse yok değil mi bizden?
Der ist im Raum drin. Fenster.
Welcher Raum?
Aldım aldım.
Tamam. Einer noch.
Aa.
Ronaldo.
Nein, erstmal B-Bombe. Cama koşuyor şimdi.
<laughs> Öyle götürüyorum adamı.
<clears throat> Drone aldı. İkisi birden. Bir önden bir arkadan.
<laughs> Topu detmeze.
Bring doch ein paar mit. <laughs> Nur eine mit, ey. <laughs> Nein.
Kaybedin fakat var. <laughs>
Ay senin bazukanı. Aha kim atmış bana? Ya var ya sen var ya.
Pardon lan. Sen ne arıyorsun orada? <laughs> Danke. Nein!
Hayır!
<laughs>
<laughs> Abim dedi kaybedin. İyi bir adam arıyorum. Nerede?
Aha.
Bize diyor kaybedin, kendisi vuruyor. Ich geh mich umbringen.
Hepsini yapın egal.
Ah.
Bu ne? Ich sehe nichts. Wo ist das jetzt? Verstehe ich.
Weiß nicht, runter.
Ich bin bei B-Bombe. Wer lebt?
Du bist alleine. Ich hab mich extra umbringen lassen. Du hast doch gesagt, stirbt.
Wer ölmedi mi? Deswegen so. Ha, nein. <laughs> Scheiße. Hepsini ben için yapmıştım ya. Hab vergessen, nachzuladen. Tüh, beni vurmasaydı ben onu alacaktım ya. Bombayı ben aldım. Bitti down. Çıkan.
Ya kim önümde? Şafak abi sen var ya.
<laughs>
Ach, Reden orada.
War ja fein.
Musti koş bombaya.
Abi ne sesler öyle çıkıyor.
<laughs> Mustafa zıplıyor duvarları. Mustafa bomba.
Zorlanıyor amına koyayım.
<laughs>
Jawohl, Musti. <laughs>
Götürdü amına koyayım.
Ey, ich kann nichts machen. Scheiße.